Abi Erdal işini hallettim ben.
Sorun çıkarmadı mı?
Dediğin gibi özür diledim. Bir de küçük kızının başını okşadım. Yetti.
Abi. Duraktan sordurmuşsunuz abi. Ne oldu, buldunuz mu herifi? Adem miydi neydi?
Atıl. Gel sakin bir yerde konuşalım seninle. Hı? Şimdi benim bir sorunum var. Senle.
Lobide konuşsaydık abi. Serin serin.
Biriyle sorunum olunca buraya gelirim.
Tek başına mı yoksa biriyle mi?
Hep biriyle gelirim. Çokça kendi başıma çıkarım. Burasını severim. Ses geçirmez. Leke tutmaz. Ha bir de hijyeni iyidir buranın. Fazlalıklardan kurtulurum. Şimdi gözünü gözümden kaçırırsan anlarım ki yalan söylüyorsun.
Abi sen benim neyimden kuşkulanıyorsun ki?
Nefesinden, yürüyüşünden, ellerinden. Nefesin fazla yavaş. Yürüyüşün fazla sessiz. Ellerin fazla hareketsiz.
Ben böyleyim.
Vahşi hayvanlar öyledir. Vahşi hayvanlar beni tedirgin eder. Çünkü bölgene girmişlerse eğer, arkadaşlık için değildir.
Abi sen beni yanlış anladın.
Ben bir adam arıyorum. Ama onu her aradığımda karşıma sen çıkıyorsun.
Abi.
Bana tek iyi bir sebep söylemezsen sana bölgeme giren hayvanlara yaptığımı yaparım.
Seni izliyorum abi.
Niye?
Öğrenmek için.
Neyi?
Nasıl bir adam olduğunu.
Niye?
Senin gibi olmak için. Seni buralarda herkes tanır abi. Yaman dedim mi herkesin ödü patlar. Senin yanına girmek. Seninle çalışmak. Senin gibi olmak istiyorum abi. O yüzden izliyorum seni.
Ne öğrendin?
Almanya'dan geldin. Kardeşinle. Buranın büyük abilerine yamaklık ettin. Ama sonra bir gün içlerinden birini indirip yerine geçtin.
Ne iş yaparım ben?
Kadın tüccarısın.
Silah tutar mıyım?
Tutarsın.
Adam öldürmüş müyümdür?
Öldürmüşsündür.
Irza geçmiş miyimdir?
Geçmişsindir.
İhanet etmiş miyimdir? İşkence yapmış mıyımdır?
Hepsini yapmışsındır.
Niye? Annem babam fakir diye mi? Beni de dövdüler diye mi? Bahtım kara diye mi?
En baştan beri diğerlerinde olmayan ama sende olan bir şey için.
Nedir o?
Açlık. Hiçbir şeyin, kadının, paranın gideremeyeceği açlık. Beni de senin gibi en tepeye çıkaracak olan açlık.
Yarın sabah otelin önünde ol.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.